Bir bakıma müjde sayılabilir ama bizim için çok bir anlamı yok. Neden yok? Biz zaten herhangi bir suçumuz olmadığını biliyorduk. Fakat bunun toplum açısından belki bir anlamı olabilir. Hani işte suçunuz yoksa dönersiniz işte falan filan aklanırsınız diyen insanların gözüne sokmak lazım. Ee, yani tabii kaç yıl sonra yani bir insan atılıyor, dört yıl beş yıl sonra takipsizlik aldığı halde, herhangi bir şey olmadığı halde e, göreve iade ediliyor. Vefatından da iki yıl sonra, çok anlamlı yani. E, şimdi bunu ne, ne demek lazım? Yani giden canlar geri gelmez, çekilen acılar tarih, şey yapılmaz. Yani ama yani yapacak da bir şey yok.
Bir yıldan fazladır kemoterapi alıyorum. Hiç böyle yaşamamıştım. İlacı alıyordum, bir yıl sonra mesleğe dönüyordum. Sonumuz hayırla bitsin. Halimizi anlatacak kelimeler bitti artık. Allah büyük ve her şeyi O bitirecek.
Şimdi bu OHAL İnceleme Komisyonu'nun değerlendirmesini okuyayım. Yani kendi kendilerine tezata düştüklerini görme açısından ibretlik. Evet, değerlendirme sonuç kısmında başvuru konusu dosya kapsamında elde edilen bilgi, belge, olgu ve tespitler birlikte değerlendirildiğinde başvurucunun terör örgütleri ile Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı olduğu gerekçesiyle tesis edilen kamu görevinden çıkarılma işlemine karşı yapılan başvuru yerinde görülerek yedi bin yetmiş beş sayılı kanunun dokuzuncu maddesi uyarınca başvurunun kabul edilmesi gerektiği sonucuna varılmıştır. Yani bunun anlamı şu: bir insanı sendika üyeliğine, üyeliğinden dolayı, hatta ifade aynen şöyle, terör örgütüne müzahir bir sendikaya üyeliğinden dolayı görevden ihraç ediyorsunuz. Sonra OHAL kararında da diyorsunuz ki bunun herhangi bir terör örgütüyle irtibatı, iltisakı, şuyu buyu olmadığından dolayı da diyor görevine iade ediyoruz diyorsun.
Bize bu zulmü yapanları, destekleyenleri Allah'a havale ettik. O bizim düşüncelerimizi biliyor. Fitne çok çok büyük. Allah bizleri doğrudan ayırmasın. Gözaltılar, hapisler. Hırsızın, katilin bir gece gözaltında tutulup, masumların bir hafta tutulduğu günleri yaşıyoruz.
Şimdi ne demek lazım? Sözün tükendiği yerdeyiz. Yani eşim tabii ihraç edildikten sonra çok psikolojisi yerin dibine vurdu. İyi kötü hastalığı şey yapıyordu, kontrol altındaydı. Tabii atılınca bütün eş, dost, çevrenin uzaklaşması vesaire psikolojisini alt üst etti. Hastalığı tabii kontrol altına alınamadı. Tabii sadece o çekmedi bunu. Biz de çektik, çocuklarımız da çekti. Sonra vefat edince iş bitti mi? Ondan sonra daha büyük sıkıntılar oldu. Çocukların psikolojileri bozuldu. Yani imtihan, sıkıntılar devam edip gidiyor. Yani o bir bakıma belki bu dünyanın kirinden, pasından, çilesinden kurtuldu. Ee, yani bu toplumun, bu ikiyüzlü, bu riyakar toplumun, e, bu çıkarcı toplumun e, halini görmedi. Onun için belki onun açısından bir şans diyebiliriz. Ama biz hala bu sıkıntıları yaşıyoruz. Çocuklarımızla yaşıyoruz, maddi manevi. Hayatımız sıkıntılarla devam edip gidiyor. Yani ne denebilir yani, ne denebilir? Sadece biz değiliz. Ben bu konuşmayı da kendi şahsım adına yapmıyorum. İnsanları acite etmek de istemiyorum ama hakikaten bizim gibi yüz binlerce mazlum, mağdur insanların sesine, duygularına tercüman olmak için konuşuyorum. Belki onlar ifadelerini, gönüllerinden geçenlerini söyleyemiyorlar. Onlara tercüman olmak için söylüyorum. Yoksa asla duygu sömürüsü değil bu. İçimizden gelen, yaşadığımız şeyleri tamamen yaşadığımız şeyleri anlatıyoruz. Ne eksik ne fazla. Yani bu konuda toplumumuz bize bu muameleleri reva görenler maalesef e, sınıfı geçemediler. Hakkımızı helal etmiyoruz. Hem hukuki anlamda hem de manevi anlamda hakkımızı helal etmiyoruz ve elimizden geldiği kadar mücadelemizi devam edeceğiz. Çünkü eşime benim sözüm vardı. E, Çoluğuma çocuğuma sözüm vardı. Onun için maddi manevi haklarımızı almaya uğraşacağız.
Çünkü biz e, bir suç işlemedik. Biz bu toplumun e, daha önceleri parmakla gösterilen insanlarıydık. Gıpta edilen insanlarıydık. Ama biliyoruz ki bu topraklarda iyi olmak her zaman cezalandırılmış. Bizim bahtımıza da bu düştü. Kaderimize razıyız. Yani yapabilecek bir şey yok ama elimizden geldiği kadar da mücadelemizi vermeye çalışacağız.
Biz sırtımızı Allah'a dayadık. O bize yeter. Biz Allah'a güvenmeseydik bunca yaşananlara dayanılabilir miydi?
Bu konuda bir serzenişimiz var. Tabii yüz binlerce insanı hakkında bir fikir sahibi olmadan sadece fişleme şeyleriyle hayatını zindana çevirenler, bu hukuki cinayetlere alet olanlar, memurlar, bürokratlar, işte siyasiler, bilmiyorum nasıl bu toplumla, bu mağdurlarla, bu insanlarla helalleşecekler. Böyle bir düşünceleri var mı? Bu kanayan yaralar nasıl tedavi olacak? Toplumdaki bu travmalar nasıl gidecek? Yani ben ve ailem gibi yüz binlerce insan var. Belki duygularını dile getiremeyen. Bunların veballeri nasıl ödenecek bilemiyorum. Ya ben toplumdan bir beklentim yok. Yani hakkımı da helal etmiyorum. Kendi adıma helal etmiyorum. Eden olabilir. Saygı duyarım. E, toplum e, eğer e, bir helalleşme olmazsa da çok büyük bir e, toplumsal barışı zedeleyeceğini düşünüyorum. Yani bu konuda tabii görev yine yönetenlere, büyüklere düşüyor. Bizim yapabileceğimiz çok bir şey yok. Ama e, toplum bu konularda mağdur olan insanlar konusunda çok duyarsız, çok vicdansız. Yani top, bu toplumda hukuk, adalet prim yapmıyor. İnsanlar çok umursamıyorlar. Ne zaman umursuyorlar? Kendi başlarına geldiği zaman, kendi çoluk çocuğu sevdiği mağdur olduğu zaman. Halbuki adalet herkese lazım. Herkesin hakkını savunmak lazım. Bütün mazlumun mağdurun, mahalle, kimlik, cinsiyet ayrımı yapmaksızın, ırk ayrımı yapmaksızın herkesin hakkını savunmak lazım. E, belki e, o zaman bu topraklarda toplumsal barış sağlanabilir. Yani o günleri görürsek belki helalleşebiliriz ama ben toplumun buna şu anda hazır olduğunu düşünmüyorum. Yani şairimizin dediği gibi Mehmet Akif Ersoy'un bir insan dişsiz mi onu önce kardeşleri yerdi diyor ya. Aynen öyle maalesef. Yani Ha, ma- mazlumiyetimizi, mağduriyetimizi en yakınlarımıza bile anlatamıyoruz. Ya insanlar ateş olmayan yerden duman çıkmaz diyor, vardır bir suçunuz diyor. Halbuki bize isnat edilen suçların hiçbiri hukuken suç değil yani, hiçbiri suç değil ya. Bir bankaya para yatırmak, bir sendikaya üye olmak, bilmem ne bileyim, yani bir öğrenciye sahip çıkmak, ne bileyim, yani anla, yani suçlanılan şeylerin hiçbiri hukuken suç değil ve daha önceden de bu iddialardan dolayı toplumda kimse yargılanmamış, kimseye e, bu konuda ceza almamış. Ne hikmetse yani bize denk geldi. Yani kaderimize razı mıyız? Razıyız. Yani sonuçta Allah dilemese olmazdı ama yani yaşayanlar için çok ağır bir imtihan. yedi sekiz yüz insan öldü, bir sürü insan intihar etti. Ege'de, Meriç'te bir sürü çoluk çocuk, kadınlar, boğulanlar oldu. Yani tabii ölenlerin hakkı geri gelmez ama yaşayanlar için yine de umut, hayata ileriye umutla bakmak lazım. Ha bana derseniz ki ben umutlu muyum? Çok da umutlu değilim yani bu toplumdan.